Yapabildim. Tamam.
Şu an ya, seni izlemiyorum bu arada.
Tamam. Öyle. Tam kendim çözdüm ya.
Güzel.
Oldu değil mi? Aha nereye gittim?
Aynen.
Yok oldum. Demek ki böyle olmalıymış.
Ben
Aynen.
Ha. Oluyormuş ha dayı. Bak böyle oldu.
Güzel doldu.
Vallahi oldu. Peki bunu nasıl vereceğim mesela yayına? Yayını başlat desem nedir?
Yayın.
Bağlanıyor diyor. Bir yere bağlandık ama hadi bak. Yayını durdur diyor. Nereden verdin? Bir yerden yayınlanıyor şimdi. Bir saniye arkadaşlar.
Neye girdin?
Yayını başlat dedim. Başlattı bir yer.
Yüksek ihtimal
Ben Twitch bağlıysa Twitch'ten açıyordur.
Twitch'e verdin sen.
Twitch'e mi verdik?
Söylesene nickname'ini.
Beor Basri.
Bakalım hemen Twitch. Twitch diyor.
Basri Beor.
Twitch'te yayınımız yok.
vermedi.
Hemen başlatmaz.
Twitch.
Bak OBS'e bas.
Birazdan başlat.
OBS'e bak.
Baktım.
Büyüt ekranı.
Şu an yayındasın bu arada.
Büyüttüm abi.
Geri kapandı.
Tekrar başlat.
Ben de ama Kick'ten başlatacağım bunu ya dayı.
Yayındaydın da yani Twitch'te. Bir açak bir deneyek bakayım. Bir başlatsana.
Tamam. Tamam, Kiki aç.
Başlatıyorum.
Başlat.
Kiki aç. Kiki. Ben söylüyorum sana.
Kick'i açayım.
Ha. Kiki aç.
Açtım.
Tamam mı?
Aha yayın. Aha oğlum. Vermişiz zaten istemeden. Baksana.
Tamam. Nasıl verebilmişsin sen? Yayın ayarına baksana.
Ben buraya şey attım işte. Senin dediğini attım işte.
He tamam.
Oo iyi.
Tamam.
Yaptık ama istemeden yapmışız. Hele durun bir yayın izleyek bakalım. Güzel ha.
Oldu oldu.
Oldu lan. Helal olsun. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Tebrikler.
Şu an yayında gösteriyor.
Tebrik ederim. Tamam hadi kapatalım. Nasıl ya? Ben de göstermiyor.
Ben bile yayında olduğunu görmüyorum.
Burada yazıyor.
Ben de görünmüyor.
Sol üstte yayın yazıyor. Yayında yazıyor. Orada.
Kanka şey olarak ben giremiyorum yani. Kick'te görmüyorum yayını.
Tamam tamam.
Devam ediyor diyor.
Tamam.
Şu an yayındasın sen ya. Tek sorun biz görmüyoruz.
O nasıl oluyor ya?
Şu kontrolden niye yayınım?
Ben görmedim. Yazayım.
Tamam şu an çevrim dışısın. OBS'i tekrar bir gir.
Evet.
Tamam şu neydi lan? Düzenleme şu paneller yazıyor bak. Yukarıda. Aynen. Bakayım. Bu değil miydi ya?
Şeyi şey yapacağım sana. Sohbet şeyini şey yapacağım da.
Onlar bir sonrakine kalsın bence.
Açacak mısın sen şu an Kick'te?
Şu an değil ya. Öğrenim açacağım.
Tam görüneme.
Şeyleri kaynaklardan yapıyorduk herhalde. Hakan.
Neyleri?
O dediğin takipçi şeylerini falan.
Takipçi değil. Görünüme gir. Görünümde gördüm. Görünümde galiba. Şurada ya nerede ya? Dur ben kendiminkinden bir bakayım sana söyleyeceğim.
Tamam sonra yaparız ya.
Şu an yayında değilsin değil mi?
Elinize sağlık yok. Yani umarım. Burada böyle görünüyor.
Şu yayını başlat diyor zaten.
Seninkini de göremiyorum ben. Tamam sen yayını başlatınca olacak o.
Tamam, thank you. Thank you, thank you, thank you.
Tamam. Hadi başlayalım.
Evet, teşekkür ederim. Kapatayım şunu. Yalnızlık sonra kendini ele veriyor. Tesbih tanesi gibi.
Hadi. Başlasın kimdeyse şey.
Basri misin?
Ha? Kol kapandı ya. Kol açıyor.
Kalede misin diyor.
Şu an kol kapandı, oyunda bile değil.
Bilgisayar çok ısındı ya.
Gelmiş miyim ki?
Yalnızlık sonra yerden geliyor.
Gelmişim. İsmimi minna. Okey. Kaleye geçeyim ya. Ne dediniz o işe?
Biz gene ileride oynayamayacağız o zaman.
Tamam tamam, geçmedim. Kızma ya.
Tamam tamam kızma.
Kızma kardeşim, kızma. Kızma. Şimdi Hakan da yayın açtı. Telif atacak mı Hakan'a?
Kim yayın açtı?
Hakan yayın açmadı mı?
Açtım.
Oğlum çok bozma
Tamam. Ohan.
Ha.
değiştiremedim.
Hakan'a telif olarak bir ciğer şey yapak. Ismarlatak.
Bir kanala şey olsun, adam akıllı olsun.
Osmanlı'da.
Size ciğerden daha fazlasını var.
Ben şu an yayını izlemiyorum. İzleyemiyorum abi.
Ne?
Yayını izleyemiyorum.
Tamam bir sıkıntı yok. Telefon diye bir şey var.
Telefonla da izleyemiyorum.
YouTube mesela arka planda açsam ayrı dokunuyor mu?
Birkaç dakika dokunuyor diye biliyorum ama. Premium mu seninki?
Ya fakir işi.
Ha, o zaman ayrı dokunmaz fazla.
Fakire fakire.
Dur yine de hemen bir açayım ya. Belki bir ayrı dokunur dayı.
Ah, ay ay.
Ne oldu ya?
Yoruldum ya. Yoruldum da ya.
Kiss me me now.
Burada bile bekliyoruz lan.
Ve
Benim bir şu şeye bir format atma zamanı gelmiş.
ne oldu amına koyayım ya? Alo.
Gelecek gelecek.
Geldi gitti.
Bak
Ekran geldi gitti. Allah'a kaydı bu arada.
hepimizinki aynı ya. Bunun şey hatası atacak şimdi.
Ha,
Ha, kameraları bozmuş.
Yo atmadı.
Onun yerine kameram bozmuş benim. Saha ne kadar küçük lan?
benimki bozuldu mu anlamadım ben.
Yok saha küçük saha.
Benimki bozuldu.
Saha küçük şu an. Kamera bu kadar gösteriyor. Dikdörtgen iğrenç.
Ben de küçük görünmüyorum.
Hadi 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 geç kasma geç.
Benim ama kamera gitti bu arada ya.
Aynı şekilde gitti.
Beni atabilir her an. Çünkü öyle bir his aldım çünkü şu an fazla kasıyor. Hadi.
Kaleci oynatıyor.
Kaleci oynatması değil.
O siz kaleci kaçıncı dakikadasınız siz?
Bilardo topu gibi sağ sol vuruyor.
Şey diyorum ön direğe vurursan daha iyi olur.
6. 6. 6.
Tamam. Şu an çünkü bende acayip kasıyor. Acayip. Şu an Okan'ın dedik yaşadığının 10.000 katını yaşıyorum. Okan da en azından bir 10 saniye kasıyordu, gerisinde şorluyor.
Ah lan oğlum.
Sen yanaş sen yanaş.
Açtım.
Yok şut mevzusu ayarlamaya çalışacağız birbirimize. Ben iyice çekerim üstüme rakibi. At.
Hadi geldi yavaş yavaş.
Beni kilitlediler amma koydular benim.
Gol gol.
Ya
<laughs>
Asist olmadı.
Dur dur.
Tertemiz vurdum ya.
Çok iyi gitti top. Çok tatmin edici gitti. Hakan çekebildi mi öyle?
Şalgamla FIFA oluyormuş ya. İyi gidiyormuş.
Şalgam.
Şalgam aşırı iyi ya.
Hakan FIFA'yı çekebildi mi değil.
Bir sonraki takımımızın ismi Şalgam Spor.
Hakan şu an golü bırak, golün gelişimini bile görmedi.
Çok güzel gitmiş var ya.
Neyse.
Yani şimdi görmeye gerek yok zaten.
Okan dayı bu golünün şerefine bir diğer takımımızın ismi Şalgam Power.
Şalgam power. Acılı şalgam.
Şalgam Power.
Tam dedim mi?
Hot Hot Şalgam Power.
Şu an kaçıncı dakikadasınız?
Ha,
12.
İyi, az kalmış. 5 dakika.
Hakan benim yaşadığımı yaşıyor şu an.
Aferin. Online maçtan attı. Bravo. Yayınımız sona eriyor.
niye öyle oluyor?
Böyle şey yok.
Bilgisayardan mı oluyor?
Yok.
Bilmiyorum.
O bilgisayardan oluyor da anasına, avradına, Türk Telekom'una tükürdüğüm.
Ben kaçarım.
Bir o topa. Aa, kaymadı lan.
Ben koşarım bu arada.
Türk Telekom'una tükürdüğüm.
Forvet olarak da denerim kendimi.
Beni azarlamaktan başka bir işleri olmadığı için
Evet. Botlar birbirine çarptı basıyor.
yatıyorlar, kalkıyorlar, benim aramamı bekliyorlar.
Vallahi.
Yayıncı AFK. Yayıncı kuruluş, reji.
Chamber.
Öyle işte istek mistek kalmıyor.
Basıyorlar, atamayabilirim. Evet.
Ben bir bilgisayarı reset atacağım.
Yakın oynarım.
Ya.
Ama gel. Yayıncının bilgisayar çöktü.